Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Viral solunum yolu enfeksiyonlarından bugün sadece influenza için bizim elimizde buna karşı bir ilaç var. İnfluenza grip biliyorsunuz. Sadece gribe özel, özgün bir ilacımız var. Ama şu anda COVID-19 hastalığı için gripe özgün bir ilacımız yok. Yine aynı şekilde grip COVID-19 için aşımız da şu anda yok. Hızlı bir şekilde henüz 2,5 ay süren bir sürede bu hastalık ortaya çıktı biliyorsunuz. Ve bununla ilgili aşı çalışmaları başlatıldı ve aşı çalışmalarının ama tabii ki en yakın ihtimalle sonlandırılması en iyi ihtimalle 12 ay bulacağı söylenmekte. Hayvanlarda konaklayan bu virüsler insana da geçirdiği mutasyonlarla bulaşabiliyorlar. Sigara içenlerde bu virüse özel bazı kapıların sayıları artıyor ve bu nedenle de virüslerin canlı hücrelere, akciğer hücrelerine girişi biraz daha sigara içenlerde kolaylaşıyor. Bu nedenle de hani sigara içiminin olumsuz süreci etkileyebileceğinin altını tekrar çizmek istiyoruz. Bugüne kadar olan vakalarda ağır seyreden, yoğun bakım gerektiren, solunum yetmezliği gerektiren durumlardaki hastalarda sigara içiminin içmeyenlere göre anlamlı düzeyde yüksek olduğunu biliyoruz. Yine bu ağır vakalardan ölüm oranı, ölüm gelişen olgularda da sigara içiminin anlamlı olduğunu sayılara baktığımızda görüyoruz. Dolayısıyla kronik sigara içicilerinin ve kronik akciğer, bu sebebe bağlı kronik akciğer hastalığı olanların da bu vesileyle sigaradan uzak durmalarını bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Biraz önce söylediğimiz gibi KOAH, astım ya da işte kronik akciğerin sertleşmesiyle giden hastalıklar, başka durumlar olabilir. Bu hastalar özellikle kendilerini viral enfeksiyonlardan korumalılar. Salgının olduğu bilindiğinden mümkün olduğu kadar kapalı ve havasız ortamlarda bulunmamalarını öneriyoruz. Mümkün olduğu kadar toplu yerlerde bulunmamalarını öneriyoruz. Ve buna özellikle dikkat etmeleri için de onların biliyorsunuz hastane giriş çıkışları epeyce fazla oluyor. Acil durumlar dışında çok fazla hastane başvurularını da ötelemelerini öneriyoruz. Çünkü acil Durumları varsa, akut bir değişiklikleri varsa tabii ki tablolarında gelsinler, gidebilirler. Ama bunun dışında hastanelerde de bulaş açısından bir kaynak olabileceği için bu ortamlardan da uzak durmalarını öneriyoruz. Kronik akciğer hastaları özelinde söz ettiğimiz hastalar örneğin hastaneye vesaireye gideceklerse de hani kendilerini korumalarını öneriyoruz. Gerektiğinde hani maske kullanmalarını, eğer böyle polikliniklere gideceklerse doğru olacağını söyleyebiliriz. Yani şu anda dünyada da koronavirüse birebir etkin bir ilaç yok biliyorsunuz. Elimizde var olan bu tip viral enfeksiyonlara, bu tip enfeksiyonlarda kullandığımız ilaçları kombine ediyoruz. İşte daha çok başka ülkelerin hani daha önceden bu hastalığı yaşayan Çin ve diğer ülkelerdeki tecrübelerden hani yararlanmaya çalışıyoruz. Grip için kullandığımız ilaç var. Mutlaka bu hastaların izole edilip işte sonuçları çıkana kadar bakteriyel bir enfeksiyon olabilir diye antibiyotik mutlaka kullanılıyor. Yine başka viral hastalıklarda kullanılan ilaçlar da kullanılabilir.
Solunumla ilgili. Solunum cihazları kullanılabiliyor mu?
Şöyle, kronik hava yolu hastalığı olan kişilerde solunum sıkıntısı daha ağır seyredebilir. Yine bu hastalığın %15'i ağır solunum sıkıntısıyla gidebilmekte ve bunların da bir kısmı maalesef yoğun bakımlarda kaybedilmekte. Bu yoğun bakım desteği gerektiren hastalara daralan bronşları ve solunum sıkıntısını gidermek amacıyla farklı formlarda, özellikle inhalasyon yani solunum yoluyla alınan nefes açıcı ilaçları da uygulamaktayız. Bizim için nargile, sigara, akciğere zarar açısından bir farkı yok. Hepsi aynı oranda zararlı maddeler. Ama nargile kafelerin hani bir temel sakıncası kapalı ortamlarda, daha doğrusu yakın temas olan ortamlar bunlar. Hani biz de diyoruz ki 1 metreden yakın mesafede işte 20 dakikadan uzun süre durulduğunda hasta birisiyle bulaş riski artıyor. Dolayısıyla hani bu ortamı sağlayacağı için yine aynı şekilde çok kullanımlı, çok kişi tarafından kullanılan malzemeler nargile kafelerde hizmet olarak sunulmakta. Hani bunların da sakıncalı olduğunu düşünüyoruz.